Hadi al. Heh. Bekliyordum zaten. Ne? Lucas'tan ne beklenir ki? Geride kal. Ananı satayım. Sok buraya sok. Kaç. Gittim kaç kaç. Kapı. Ana oğlum bu nasıl bir kapı açılıyor kapanıyor falan. Çıkabiliyoruz mu? Yok. Ne oldu lan?
Она предназначалась тебе, сука!
Ya yara bandı. Ne oldu lan? Aha orospu çocuk kaçmış. Save alalım. Amına kaç kere yapıyoruz ya. Piç oğlu piç. Bu ne? Ver şu kolu. Serum şeysi ver. Al işte. Alayım mı almayayım diye düşünme al. O kim? Aa, Mia ve Zoe mi?
Мия? Мия? Мия!
Она жива.
Kim yaşıyor?
Кто ты? Где ты?
Мы за причалом, снаружи той комнаты.
Bu odanın dışarısındaki eski oda.
Поспеши.
Hey hey geliyorum geliyorum.
Ну что ж, Итан,
La it oğlu niye kaçıyorsun, ne oldu?
Хули тебе нужно?
твоя смерть.
Ya ölmedim. Ya ölmedim. Ha? Ağla öldüremedim beni.
Ну, придется повременить. Пока что.
Повезло мне.
Şanslıyım, akıllıyım oğlum, beyin var.
Слушай, трюки в рукаве еще остались? Если нет, то лучше бы тебе...
<laughs> Я тебе не скажу. Терпеть не могу спойлеры.
Ya caz yapma, geride kal. Akıllı olsan bu serumu burada bırakmazdın. Dur ben silahlarımı alayım da ben. Sen ya?
Мия.
Aa, buldum lan sizi. Mio. Ne yapıyorsun? Şşş, karı. He. Gel seni de çözüm gel. Sen Zoe misin?
Зои?
Не сейчас.
Зои, я...
У нас нет времени.
Ne?
У тебя оба ингредиента.
Aldım aldım. Orada.
Они у меня. Этого же хватит, да?
Если только поторопимся. Отец с Лукасом недалеко.
Allah Allah.
Он идет. Папочка идет.
Babam geliyor.
Хорошо, на две порции хватит.
Al kol ve çabuk üret çabuk. Çanta kimin? Üret üret çabuk çabuk.
Сделаем сыворотку, а дальше что?
Снаружи лодка, переплывем болото.
İyi iyi.
Но без сыворотки мы далеко не уйдем.
İyi tamam hadi sok kendine. Bir tanesini ver, ben kadına yapayım. Ver serumu ver hadi.
Эй, одна из них моя!
Bir de gidiyor en baştan alıyor lan. Kaç saat uğraştık biz onun için ya.
Зои, подними задницу и марш домой. Потом поговорим.
Сначала ты крадешь у меня новую дочь, мою плоть и кровь.
Ya eyvallah lan, bunları kırdın. Sağ ol.
А теперь еще и умышляешь против меня с ней же?
Oha hayvan oğlu hayvan, yavaş.
Ты повторяешься, Джек!
Ты никуда отсюда не уйдешь.
Senin amına koruma. Bak. Abi kaç mermi sıkmamız lazım?
Сначала я убью тебя.
Dayı çok caz yapıyorsun. Bak eline vereceğim. Bir sal lan beni.
Зря ты сюда пришел, парень.
Caz yapma. Neredesin?
Есть хочу.
Ne, Pikachu mu? Yavaş lan sen de itin. Hadi hacı düşeceksen düş. Ananı sikeceğim ha. İtin malsın var ya. Hiç ya hiç. Yanında bir canavar yokmuşçasına doldu sen mermi. Yavaş yavaş acele etmeden. Ethan gibi bir karakterle şöyle bir yaratıkla dövüşülmüyor abi.
Какой ты крошечный, как игрушка.
Aptal orospu çocuğu. Ethan'la dövüşülmüyor abi ya.
И думаешь, что я это стерплю?
Ya ananı sikeceğim senin. Bir caz yapma. Ananı Hadi bir yukarı çık be hacı. Ananı sikeyim ben aşağı düştüm. Abi nasıl son mermi ya?
Ты подговариваешь против меня моих родных, убиваешь мою жену.
Evet evet öyle yapıyorum. Karını öldürdüm senin. Karını siktim. Oha oğlum hayvan.
И думаешь, что я это стерплю?
Evet.
Başka nerede var? Çık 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 yukarı çık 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 çık. Çık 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 çık. Oğlum ne biçim yaratık ya bu? Dur dur.
Да ты не бойся.
Senden korkar senin gibi orospu çocuğu. Nerede gözün nerede orospu çocuğu? Başka göz.
Я...
Ver üstüme. Başka var mı? Ya ne oluyor? Aç kapıyı. Bitti mi? Hadi ne olur bitti de.
Теперь я видел все.
Evet, her bir boku gördük. Çocuğumuz olunca anlatacak çok şeyimiz var yani. Öyle böyle değil. Çocuğu! Neye yardım etmiyorsun burada?
Итан, сюда!
Что, уже уходит?
Ananı... Ya Zoe gel bana yardım et. Sikmiyorum ben onu bak.
Кали ему сыворотку!
Hangi serumu?
Хочешь, чтобы я его вылечил?
Kullandım gitti amına. Ne süper. Hoşuna gitti değil mi serum?
Как приятно!
Kafayı buldu bakın arkadaş.
Не то слово!
Ha. Artık. Bu böyle dondu hani iyileşmedi bu.
Ты в порядке?
İyiyim de serumu kullandık kaldı böyle.
Да.
Идем, Мия нас ждет.
O zaman birinizden birine serum yok tabi sana yok. Ha, kim alacak?
И одна осталась.
Только одна? Да не может быть такого.
И что же нам делать?
La sen söyledin nasıl şimdi ne yapacağız? Bana sen önceden karar vermişsin. Hah, seçim bizi oldu. Mia da yok pardon Zoe de güzel kız ama hani ama karımızı bırakıyoruz. Yani sırf onun için çıktık. Oğlum çok zor bir karar. Sen bana yardım etmedin. Ne bakıyorsun dik dik? Ne bakıyorsun? O da onu mu seç falan gibi bakıyor. O da evet seçer belki. Al hadi al sen.
Ничего.
Üzgünüm.
Глупо было надеяться на побег.
Üzgünüm.
Но Зои...
Уходите! Оба уходите!
Пойдем с нами.
Üzgünüm.
Мы найдем кого-нибудь, кто поможет.
Это мой дом. Очевидно, мое место здесь.
Ya bunu yapacağız ya. Sen bana yardım etmedin, ben babanla dövüşürken. Siktir git lan.
Я пришлю помощь.
Забудь. Тут некому будет помогать.
Nasıl yardım ediyor kimse? Ben mi süreyim amanım bunu da? Hadi. Git. Üzgünüm Zoe. Sen bana orada akıl verdin serumu kullandı. Yoksa ben serumu kullanmayacaktım. Böyle ateş edecektim. Biraz da aksiyon olacaktı, tamam mı Zoe? Yani benim suçum değil. Neyse siktir et. Bitti mi oyun şimdi? Ne yaptık? Abi çıkıp gidelim. Nerelere geldik ya? Salak mı ya? Bak bir daha böyle bir yere geldiğini görme bak. Bak bir dahakini Zoe'yi seçerim. Zoe'yi acıdım ya, yazık. Ah, nasıl bir bakış lan bana?
Итан,
Ne var? Geride kal.
спасибо.
Aha canım, ne demek?
Но кого же еще я мог выбрать?
Aynen.
Итан!
Ne Ethan? Lan oğlum, seni kurtarmaya çalışırken kolum koptu lan benim. Senin için de hepsi.
Мия, я знаю, через что тебе пришлось пройти. Но нам надо поговорить.
Aynen konuşacağız.
Ты ведь как-то во всем этом замешана, не так ли?
Çabuk hepsini anlat. Bak o kadar şey yaşadım. Bak kolum bile koptu. Bak kol koptu diyorum.
Послушай, я просто хочу узнать правду.
Evet gerçeği bileceğim hadi.
Итан, я правда не помню.
Nasıl hatırlamazsın abi?
Попытайся вспомнить.
Dene. Dene en baştan başla dedi. En başta ne oldu? Bu ne amına? Oha, gemi mi bu?
Это тот корабль? Как он, блядь, сюда попал?
Bitti hadi bitti. Oyun bitti bitti bitti. Bu ne oğlum ya? Bu ne oğlum? Bitti oyun bitmiştir bu. Evet, gizem ha. Gizem bu gizem. Hoş. Aha.
О, ты в порядке?
Sorun yok, bu da neydi?
Что произошло?
Bilmediğin şeyden nasıl sorun yok diyor. Siktir et gidelim. Ya.
Что за хуйня? Что это? Что это?
Yine mi? Amına kodum çocuğu ya. Bu da Zoe olmasın.
Мама. Сюда.